Arkadaşlar Specil Transport videosu çekiyorduk. Devirdik. Şu an bir 70 ton çekiyoruz. Önümüzde arkamızda refakatçiler var. Devam ki. 70 ton orada da yazıyor. Şu an yokuşta kaldı. Yemiyor. 2'ye atıyoruz. Yemiyor hiç. Öndeki ve arkadaki refakatçiye vurunca otomatik bizi görevden atıyor. Tırımızda beyaz bir Mercedes Axor. Kaç beygirdi unuttum. 460 mı 420 beygirdi galiba.
Ha pardon, beyaz değil. Sonra boyamıştık. Specil Transport'un kendi deseni vardı galiba. DLC ile gelen boya, ondan yapmıştık. Ha şöyle bir siyah. Yine her zamanki gibi mouse'tan oynuyoruz. Bayağı da bir hasar var yani, her an istop edebilir. Gitsene kardeşim, ne durdun öyle ya. Böyle şehir dışında 60'ı geçmiyorlar. Şehir içinde de 50-40, şehire göre değişiyor. Refakatçiye tampon yapıyoruz. Şöyle Michelin bebeklerimiz de görünüyor kameralarda. Ha, motor arızası, ilk fırsatta servise gidin. Geçmiş olsun, daha da çalışmaz. Ha çalıştı neyse. Boşalt boşalt yeniş vurdur. Ha Michelin bebeklerimiz tekrar gözüktü. Hop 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 oley. Tekrar bir yatış oldu. Kıçı başı aldı yere. Ha şey yap, ışınlan ışınlan. Bak kafası bağlandı tırın, baglandı tırın. Şu an arkadaşlar ben de oynamıyorum. Kardeşlerim oynuyor. Ben video çekiyorum. Yani öyle seslendiriyorum. <clears throat> Yine düzelmedi. Tamam şimdi düzeldi. Bir yapacağım. Bir bir.
Hasarı bir göstersene. %80 hasar var. Daha gitmez. Tamam, kalır böyle. 137 kilometre kaldı. Genelde hep aşırı süratten dolayı devriliyor. Yoksa yani normal gidiyor öyle. Bir de böyle direksiyona çok ani hareket yapınca, böyle birden çevirince devriliyor. Yokuş yemiyor. 29'a düştü. Tam daha düşmez. Ha, düştü iyice. Refakatçiymiş. Önden ve arkadan gelen iki tane arabanın ismi. Arkadaşlar tampon yapıyoruz. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Serinin devamını getiriyoruz.